Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde verilerle ilgili sorular çözeceğiz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone, ücretsiz abone olabilirsiniz. Daha sonraki videolarımı da rahatlıkla takip edebilirsiniz. Hemen sorularımıza başlayalım. Ee, en çok burada bir tablo verilmiş. En çok sevilen derslerle ilgili ve öğrenci sayıları verilmiş. Türkçe, matematik ve fen bilimleri dersiyle ilgili veriler alınmış. Ee, şuraya iyi bakalım. Her nesne bir öğrenciyi göstermektedir. Burası çok önemli. Bakalım Türkçeyi seven kaç kişi varmış? bir, iki, üç, dört. Bunu yazıyoruz. Matematiği seven bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi. Fen bilimlerini seven bir, iki, üç, dört, beş öğrenci. Bunları önce yazıyoruz. Yukarıdaki nesne grafiğinde üç B sınıfında sevilen dersler ve bu dersleri seven öğrenci sayıları verilmiştir. Bu grafiği çetele ve sıklık tablosuna dönüştürünüz. Çetele tablosuyla sıklık tablosunu karıştırmayalım. Çetelede çubuklar var. Ç'ye Ç bakın. Sıklık tablosunda da sayılar var. O da S ile başlıyor. Buradan aklınızda kalabilir. Şimdi çetele tablosunu neyle çiziyorduk? Çubuklarla çiziyorduk. Türkçe'de dört öğrenci var. Bunları şöyle gösteriyorduk. üç, dört. Daha önceki dersimde anlatmıştım. İzlemeyenler o videoyu da izleyebilirler. Matematikte sekiz öğrenci var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizi de bu şekilde gösteriyoruz. Fen bilimlerinde beş kişi. bir, iki, üç, dört, beş. Çetele tablomuz hazır. Bu bitti. Şimdi sıklık tablosuna geçiyoruz. Sıklık tablosunda ne yazıyorduk? Sayıları yazıyorduk. Türkçeden dört, matematikten sekiz, fen bilimlerden de beş öğrenci bu dersleri seviyormuş. Yani bu kadar basit. Çetele ve sıklık tablomuzu oluşturduk. İkinci sorumuz. Bir çiftlikte on dört inek, sekiz koyun, on keçi vardır. Bu çiftlikteki hayvanların sayılarını gösteren çetele ve sıklık tablolarını oluşturun. Evet, çetele tablosunu neyle gösteriyorduk? Çubuklarla gösteriyorduk. İnek kaç tane? on dört tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane çubuk çizdik. Koyunlar sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz çubuk. Keçiler on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet, çetele tablomuz hazır. Şimdi ta- sıklık tablosuna geçtik. Sıklık tablosunda ne vardı? Sayı vardı. İnekler on dört, koyun sayısı sekiz ve keçi sayısı on. Hemen sıklık tablomuzu da oluşturduk. Şimdi aşağıdaki soruları cevap verelim. Yukarıdaki çetele ve sıklık tablolarına göre çiftlikte en çok hangi hayvan vardır? Bakıyoruz, en çok hangi hayvan var? İnek var. İnek. Çiftlikte en az hangi hayvan var? En az hayvan olan koyun, sekiz tane ya da koyun yazdık. Çiftlikte toplam kaç hayvan vardır? on dört, sekiz ve onu toplayalım. sekiz, dört daha on iki, elde var bir, bir, bir daha iki, bir daha üç. Toplam otuz iki tane hayvan varmış çiftlikte. Ve diğer sorumuz, aşağıdaki şekil grafiğinde bir kırtasiyede bir günde satılan malzemeler ve bu malzemelerin sayıları verilmiştir. Grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Grafik, kırtasiyede bir günde satılan malzemeler. Ee, şimdi grafiğe bakıyoruz. Kalem, silgi ve kalem tıraş satışı yapılmış. Ama önemli olan şey şu not kısmına bakıyoruz. Her şekil beş malzemeyi göstermektedir. O zaman her şekli beş ile çarpacağız. Kalemler kaç tane sayalım? beş, on, on beş, yirmi. yirmi tane kalem satılmış. Silgiler beş, on, on beş tane silgi satılmış. beş, on, on beş tane de kalem tıraş satılmış. Şimdi şuradaki sayıya çok iyi dikkat ediyoruz. Aşağıdaki soruları cevaplandıralım. Kalem silgiden kaç fazla satılmıştır? Kalem yirmi tane satılmış. Silgi on beş tane. Aradaki fark beş oluyor. Eşit sayıda satılan malzemeler hangileridir? Bakıyoruz. yirmi, on beş, on beş. Bunlar silgi ve kalem tıraş eşit sayıda satılmış. Buraya silgi ve kalem tıraş yazıyoruz. Kaç adet kalem tıraş satılmıştır? Tabloya bakıyoruz. Hemen kaç tane satıldığını görüyoruz. on beş tane kalem tıraş satılmıştır. Burada da bir grafiğimiz var. Bir haftada satılan çiçekler. Burada çiçeklerimiz hangileri? Gül, papatya, lale. Ee, çiçek sayıları her nesne kaç çiçeği gösteriyor? dört çiçeği. Burası çok önemli demiştik. Hemen sayılarını yazalım. Gül kaç tane? bir, iki, üç, dört. dört ile çarparsak on altı tane. iki tane papatya şekli var. iki ile dördü çarparsak sekiz tane papatya satılmış. bir, iki, üç tane lale, üç ile de dördü çarparsak on iki tane de lale satılmış. Yandaki nesne grafiğinde çiçekçinin bir haftada sattığı çiçek sayıları gösterilmiştir. Grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. En çok satılan çiçek hangisidir? Şekilde bakıyoruz. En fazla satılan çiçek güldür. Satılan papatya ile güllerin toplamı sayısı kaçtır? Papatya ile güllere, papatya ile güllere bakıyoruz. on altı ile sekizi toplayacağız. altı, sekiz daha on dört, elde var bir. bir, bir daha iki, toplam yirmi dört tane. Gül laleden kaç fazla satılmıştır? Güller on altı satılmış, laleler on iki tane satılmış. Yani aradaki fark dört. Çiçekçi toplam kaç çiçek satmıştır? Bunların toplamı kadar on altı, sekiz, on ikiyi toplayalım. on iki ile sekizi toplarsak yirmi, on altı daha otuz altı, toplam otuz altı tane çiçek satılmış. Beşinci sorumuz. Bir öğretmen velilerinin mesleklerini gösteren bir grafik hazırlamak ister. Topladığı verilere göre on memur, dört çiftçi, sekiz işçi velisi olduğunu belirler. Bu bilgilere göre aşağıdaki nesne grafiğini oluşturunuz. Oluşturduğunuz grafikten yararlanarak bir problem kurunuz. Kurduğunuz problemi defterinize yazıp çözünüz. Biz burada bunu çözelim. Şimdi bakıyoruz on, dört ve sekiz hepsi ikinin katı olduğuna göre şimdi on tane e, şekil çizeceğimize burada şekiller verilmiş zaten. Bunu hepsini her e, nesne iki kişiyi göster dersek yarısı kadar şekil çizmiş oluruz. Daha çabuk olur. Memuru kalemle gösteriyoruz. Her nesne iki taneyi gösterdiğine göre onu ikiye bölersek beş. Yani buraya beş tane şöyle kalem çizelim. üç, dört ve beş. beş tane kalem çizdik. iki ile çarparsak on eder. Çiftçileri şöyle tırmıkla e, göstermişiz. Kaç tane çiftçimiz vardı? dört. E, yarısı iki. Her şekil ikiyi gösterdiğine göre o zaman iki tane şekil çizelim. Şöyle. Evet, iki, dört. Bunu da yaptık. Şimdi son işçileri göstereceğiz. İşçiler kaç tane? sekiz tane. Her şekil iki kişiyi gösterdiğine göre sekizin yarısı dört. dört tane de şöyle alet resmi sanırım. Şundan çiziyoruz.
iki, dört, altı ve sekiz. Burada nesne grafiğimizi çizdik. Oluşturduğunuz grafikten yararlanarak bir problem kurunuz. Mesela diyebiliriz ki bu sınıfta kaç tane veli var diyebiliriz. O zaman ne yapacağız? on, dört ve sekizi toplayacağız. on dört, yirmi iki kişi olur. Şöyle diyebiliriz. Memurlar çiftçilerden kaç tane fazladır gibi kendi kendimize sorular hazırlayıp çözebiliriz. Altıncı sorumuz. Aşağıdaki tablolarda Aralık, Ocak, Şubat aylarına ait hava durumları ve gün sayıları verilmiş. Bakıyoruz, Aralık ayına ait grafik, Ocak ve Şubat aylarına ait grafik verilmiş. Güneşli, bulut ve karlı gün sayıları da verilmiş. Yukarıdaki sıklık tablolarında verilenlere göre aşağıdaki ifadelerin önlerindeki kutulara ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Kar yağışı en çok Şubat ayında olmuştur. Şimdi kar yağışı en alttaki en çok dediğine göre en çok hangi ayda olmuş? Ocak ayında olmuş. Burada Şubat ayı demiş. O zaman bu yanlış. Buradaki verilere göre cevaplıyoruz. Güneşli gün sayısı en çok. Güneşli gün en çok hangisinde bakalım? on üç, beş, sekiz Aralık ayında. Aralık ayı demiş. Bu doğru. Bulutlu gün sayısı en az. Bakalım bulutlu en az hangisinde? on iki, yedi, on üç Ocak ayı olacak. Bu Şubat demiş. Bu da yanlış. Ocak ayında güneşli gün sayısı en azdır. Güneşli gün sayısına bakalım. on üç, beş, sekiz Ocak ayında güneşli gün sayısı en az. Bu da doğru. Bugünkü dersimizde de verilerle ilgili testlerimizi çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.